Türk köylüsü. Topraktan öğrenip kitapsız bilendir. Hoca Nasreddin gibi ağlayan, Bayburtlu Zihni gibi gülendir. Ferhat'tır, Kerem'dir ve Keloğlan'dır. Yol görünür onun garip serine, analar babalar umudu keser. Kahpe felek ona eder oyunu. Çarşambayı sel alır, bir yar sever el alır, kanadı kırılır, çöllerde kalır, ölmeden mezara koyarlar onu. O Yunus'u biçaredir, baştan ayağa yaredir, avu içer su yerine. Fakat bir kere bir dert anlayan düşmeye görsün önlerine ve bir kere vakterişip gayrık yeter demesinler. Ve bir dediler mi İsrafil surunu urur, mahlukat yerinde durur. Toprağın nabzı başlar onun nabızlarında atmaya. Ne kendi nefsini korur, ne düşmanı kayırır. Dağları yırtıp ayırır. Kayalar kesip yol eyler, abı hayat akıtmaya.